Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli bir gelişme var. Günlerdir size asgari ücrete zam gelip gelmeyeceğini AK Parti tarafından, sendikalar tarafından yapılan açıklamaları sizlere sunuyorduk. En sonunda işte Cumhurbaşkanı Erdoğan da konuştu arkadaşlar. Evet, asgari ücrete zam gelecek mi? Erdoğan'ın ilk ağzından sizlere sunacağız arkadaşlar. Gelin detaylara birlikte bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrete ikinci zam açıklaması yaptı az önce. Erdoğan yapılacak görüşmeler neticesinde yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde biz kesinlikle vatandaşımızdan hele hele işçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz açıklaması yaptı. Yani arkadaşlar Erdoğan da bu olayı onayladı. Yani şöyle bir açıklama yapmadı. Hayır, böyle bir şey gündemimizde yok. Asgari ücrete yılda bir kez zam yapılıyor. İşte %50,2 oranda zam yaptık. İkinci bir zammı düşünmüyoruz gibi bir cümle kurmadı farkındaysanız. Ne dedi? Yapılacak görüşmeler neticesinde yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde, yani arkadaşlar Temmuz ayını işaret ediyor yine bizim size söylediğimiz gibi, biz kesinlikle vatandaşımızdan hele hele işçimizden böyle bir şey esirgemeyiz. Yani arkadaşlar muhtemelen asgari ücrete Temmuz ayında ikinci bir zam kesinleşti gibi duruyor. Başkan Erdoğan'ın açıklamasına göre arkadaşlar. Yani kapıyı kapatmadı. İşçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz. Değerlendirme gerektiğinde kesinlikle vatandaşımızdan yana olacağız. İşçimizden yana olacağız. Böyle bir şey işçimizden esirgemeyiz diye açıklama yaptı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim? Önceki videolarda da sizlere bahsetmiştik. Asgari ücretin net 5000 TL seviyesine çekileceğini gündeme almıştı AK Parti. Yani yaklaşık 750 ile 850 TL civarı bir zam yapılacak. Tabii bunun detayları nasıl olur bilemiyoruz arkadaşlar şu an. Çünkü kamuda asgari ücretin 5000 TL'ye çekilmesi basit bir iş. Hani bir zam yaptık denir ve devlet parayı verir takır takır. Ama özel sektörü nasıl bir destek yaparlar? Özel sektör sonuçta özel sektör kendi cebinden maaşları ödüyor. Orada nasıl bir özel bir ek kaynak mı yaratılır? Nasıl olur? Sigorta primleri mi düşürülür? Onu bilemiyoruz. Ama ve lakin seçim de yaklaştığı için Temmuz ayında seçime yalnızca 10 ay kalmış oluyor arkadaşlar. Eğer Temmuz şu an bir zaman makinesine binmiş olsak ve şu an Temmuz ayında olsak ve Temmuz ayında asgari ücreti 5000 TL civarına çıkarıldığı anda seçime 10 ay gibi bir müddet kalıyor. O yüzden seçim olduğu için, seçim yaklaştığı için bu olay olacak gibi görünüyor. Tabii ki enflasyon da çok fazla gidiyor. Durmuyor. Bir yandan akaryakıta yine mazot 24 TL'yi geçti arkadaşlar. 24 TL çok büyük bir oran arkadaşlar. Normal standart bir arabanın deposu şu an 1000 TL'ye dolmaya başladı. Ben şu an normal bir araba 1000 TL'ye doluyorsa ben şu kamyonudur, işte otobüsüdür kaç bin TL'ye doluyor bilmiyorum. Otobüsçü arkadaşlar varsa aramızda ya da kamyon şoförü arkadaşlar, videonun altına yorumlarınızı yazın. Eskiden iyi hatırlarım, Arabalar 150-200 TL'ye dolarken büyük kamyonlar 4-5 bin TL'ye doluyordu depoları. Şu an bir araba 1000 TL'ye doluyorsa herhalde bilmiyorum, yani yorum yapmayayım yanlış olmasın da ne kadar doluyor bilmiyorum açıkçası. Bir kamyon deposu ya da bir otobüsün, şehirler arası bir otobüsün ya da bir belediye otobüsün deposu kaç bin TL'ye doluyor bilmiyorum. O yüzden enflasyon çok fazla. Asgari ücret artı memura, işçi, emekliye ekstra zam yapılmalıdır diye düşünüyoruz. Belçika'nın başkenti Brüksel'de NATO Olağanüstü Liderler Zirvesi'ne katılan Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye dönüş uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı arkadaşlar. Bugün dünyada gıda güvenliği noktasında sıkıntının yaşanmadığı bir ülke var mı? Her ülkede az veya çok bir sıkıntı var. Biz de bu noktada kısmen bu tür sıkıntıları yaşıyoruz. Ama bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Kırmızı et mi sıkıntı var? Ona göre adımlarımızı atıyoruz. Hemen süratle mekanizmalarımızı çalıştırıyoruz açıklaması yaptı. Öbür tarafta diyelim ki şekeri yok dediler. Bir de baktık ki birçok yerde stoklar, depolar dolu. Denetimlerle tepelerine binince hemen şekerler ortaya çıktı. Ayçiçek yağı dediler. Onda da yine Azak Denizi'ndeki 5 tane gemimiz geldi. Böylece bir anda o işte çözülmüş oldu. Rusya ve Ukrayna'daki ciddi miktarda hububat, bakliyat yüklü gemilerimiz geldiler, geliyorlar. Türkiye bu sektörlerle Allah'ın izniyle sıkıntı yaşamaz. Türkiye bunları aşmaya muktedir güçlü bir ülke, diyor Başkan Erdoğan. Böyle bir dönemde turizmde bir patlama veya ciddi bir yükseliş çok iddialı bir ifade olur. Ama Turizm Bakanı bu konuda çok gayretli ülkelerle görüşmeleri sürdürüyor. Aynı şekilde biz de gerek Rusya, gerekse Ukrayna, gerekse Polonya bütün bölgelerle yine görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Başta Putin olmak üzere onlarla da turizme biz özellikle önünü kesmeyeceğiz, teşvik edeceğiz. Türkiye'yi vatandaşlarımızın girişi noktasında herhangi bir engel koymayacağız dediler, diyor Erdoğan. Arkadaşlar, Türkiye'ye gelen turistlerin çoğunluğu Rus ve Ukraynalı turistler. Hani bu iki ülkenin arasında da savaş olması turizm gelirleri açısından eğer savaş devam ederse ciddi bir darbe vuracak gibi görünüyor. Umarız ki darbe vurmaz ama şu an savaş durmadığına, bitmediğine göre umarız özellikle Akdeniz bölgesi ve Marmara bölgesi, özellikle İstanbul bu turizm noktasında etkilenmez inşallah arkadaşlar. Yoksa bize gelen turistlerin bir çoğunluğu Rus ve Ukrayna. Özellikle mesela Antalya'ya gelen turistlerin çoğunluğu Ukrayna ve Rus arkadaşlar. Biliyorsunuz sırf Antalya'da binlerce otel var arkadaşlar. Şu anda daha 3. aydayız. Yıl ortasına geldiğimiz zaman Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı da önüme mevcut durumu getirir. Bakın zamlar söylüyor burada Başkan Erdoğan. Zaten Vedat Bey sendikalarla bugüne kadar samimi görüş alışverişinde bulunmuştur. Yapılacak görüşmeler neticesinde de yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde biz kesinlikle vatandaşımızdan, hele hele işçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz. Veren el alan elden hayırlıdır açıklaması yaptı.
Asgari ücrete zam konusunda arkadaşlar. Ne demiş? Şu an daha 3. aydayız. Yıl ortasına geldiğimiz zaman, yani Temmuz ayında arkadaşlar. Zaten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanım da önüme mevcut durumu getirir. Diyor ki yani arkadaşlar, Temmuz ayı hele bir gelsin, Çalışma Bakanı önüme bir dosya sunsun. İşte o anki duruma göre enflasyon ne kadar, verdiğimiz %50 zam ne kadar eridi, ona göre Vedat Bey de sendikalarla bugüne kadar samimi görüş alışverişinde bulundu. Yapılacak görüşmeler neticesinde de yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde biz kesinlikle vatandaşımızdan, hele hele işçimizden böyle bir şey esirgemeyiz. Veren el alan elden hayırlıdır diye açıklama yaptı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kapıyı kapatmadı gördüğünüz gibi. Diyor ki yani hele bir Temmuz ayı gelsin, Haziran ayı bitsin, Temmuz ayı gelsin. Bir Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı bana bir dosya sunacak. O dosyaya göre zam oranını açıklayacağız. Ben bundan bunu anladım arkadaşlar. Bakalım Temmuz ayı neler getirir? Şu önümüzdeki 14 ay arkadaşlar. Seçim yaklaştığı için sözleşmelere kadro geliyor. Taşerona kadro geliyor. Asgari ücret arttırılıyor. Emeklinin, işçinin, memurun aldığı memur maaşlar arttırılıyor. EYT'de muhtemelen yaş şartı 58 ve 60 yaştan biraz daha aşağı indirilecek gibi görünüyor. Bizim tahminlerimize göre 50 yaş sınırı getirilecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani gene sınır getirilecek ama tahminimize göre 50 yaş sınırı getirilecek. Yani çok şeylere gebe olaylar arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın. Bizden videoları bekleyin. Biz anı anına gece yarısı 2'de bile olsa 3'te bile olsa bir gelişme olduğu anda hemen videolaştırıyoruz. Kanalın müdavimleri bilir. O yüzden televizyonlara esir olmayın, internet sitelerine esir olmayın. Abone olun, bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın. Az önce saydığım problemler noktasında biz videolar üretmeye, sizi ilk ağızdan bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hayırlısı olsun, kalın sağlıcakla. Bu habere ulaşmak isterseniz videonun altına linkini ekledik. Direkt tıklayıp da bu haberi sizler de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında linki var.